Lifeline yeni Legendary skin.
Science rules all. With its help, we will too.
Pay attention, you might learn a thing or two.
R99 here.
Syringe here.
Syringe.
Thank you.
Burada bazı olaylar dönüyor.
Let hostile over there.
Buraya bir müdahaleyle iki takımı da yok edebiliriz.
Frag out. Contact. Reloading. Enemy down.
Gas trap deployed.
Reload.
Second squad is firing at. Attacked by two different squads.
What?
Taking fire. You and me now.
Watch for them. The champion fell. There may be enemies around here.
Listen up, I'm getting shot at. Enemy taken out.
Ananı avradını iki kişiye.
Contact with hostile.
1 HP 1. Yes man.
1 second. We got this.
Evet, hemen bir şeyler yapmamız lazım. Gayet iyi başladık.
We took out the kill leader.
İki takımı da yok ettik.
Good choice.
Thanks. Just a scrape. 1 second.
Ama tabii gelen giden olmasın diye bir daha bakacağım.
Medkit here.
Sana da bay bay bebeğim.
Last one down and a boom boom.
Boom boom. Lifeline. Aman Allah'ım, nasıl bir loot'u bırakıyormuşum ben burada ya. Güzel. Son 5 takıma kadar düştük. Şimdi Caustic'i de kaldırıp hemen onu bir loot bulup maçı kazanmamız lazım. Full artı fullüm yani.
Warning. Ring closing. Good. We're inside.
That was
Supply bin here.
Care package coming in.
Hostile close. Reload contact.
Son anda düşürdüm.
Reloading. Listen up, another squad coming in. Enemy down. Recharging my shields.
Abi neler oluyor böyle?
Death box here. Hostile point.
Çok kötü sıktım. O da düştü arkadaşlar. Son bir kişi.
Enemy down.
Hepsi gitti mi diyecektim ama olmadı.
Enemy, just a scrape. Contact with
Come on man, come on. Yes, come come come.
Death will have to wait.
Ve işte karşınızda kill leader.
You are the kill leader?
Başka bir takım daha geliyor.
Interesting.
Contact with hostile.
All good, just a scrape.
Hemen hemen Phoenix'i dönmem lazım.
Body shield here. Level 3.
Yalnız mermim rezalet durumda.
Recharging shields.
Patching myself up.
Placing an independent variable. Gas trap deployed.
Taking fire. Reload. Just kidding.
Reloading.
Listen up, I'm getting shot at. Reloading. Just killing my shield.
They spotted me. I'm taking shots.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Independent variable added.
Çektim.
Warning.
Listen up, I'm getting shot at.
Care package being delivered.
Reload.
R99 var mı orada?
Heads up. Care package coming in.
Administering medical aid.
I need light ammo.
Recharging my shields. Deploying health drone.
Harika bir maç diyebiliriz gerçekten.
Calling in a lifeline package.
Need to recharge my shields.
Başka bir takım.
Shield cell here. Shield cell here.
Come come. Push. Diğer takımla orada karşılaştılar.
Listen up, I'm getting shot at.
Light ammo.
Fire. Reload. I'm spotted. Taking fire.
Öl be.
Out.
Enemy down. Recharging my shields.
Yalnız benim gücüm kalmadı arkadaşlar. Son.
Contact. Reloading.
Sana da bay bay.
One remains.
Enemy down.
Aman be.
Enemy.
Neler yapıyor be. <laughs> Bu mermi hayatta bitmez.
1 minute. Rings nearby.
Son takım ve 6 kill 1 asiste devam ediyorum. Bu takımı da alırsak inanılmaz şeyler olacak. Ne mi olacak falan diyoruz.
45 seconds, rings close.
Bulamıyorum. One one. Bence bu tek kişi.
Warning, ring movement in progress.
We're all inside the ring. Good.
Abi onu öldürmeden bitmesin oyun. Gel buraya gel.
I'm spotted.
Ödüm koptu.
Come on.
Inside the ring. Reloading. Not all of us are worthy of continuing either.
Evet, maçı kazandık. Mastiff bulmuş ama tabii 1'e 3. Onun için çok zor ihtimaldi ve maçı kazandık. Harikaydı gerçekten. Sami, yeni Lifeline Legendary renk paketi aldım.
You are the Apex Champions.
Önce skin'i aldım, sonra renk paketini aldım bu. Ve üstüne bir de sağlam bir win. 7 kill.